Alo. Feridun Bey.
Oo. Ateş kız sen yatmadın da.
Merak ettim. İyi misiniz?
Biz her zaman iyiyiz, merak etme sen.
Nasıl?
Gelinimiz yok, gidenimiz yok. <laughs> Ama korkacak bir şeyimiz de yok ha.
Bana haber verirsiniz değil mi?
Vereceğim, merak etme sen Ateş kız. Hadi iyi geceler. İyi uykular.
Merhaba. Kapatıyoruz.
Öyle ufak tefek bir iki bir şey de mi yok?
Ee, maalesef bu gece böyle erken oldu.
Nesi var ki bu gecenin?
Bir özelliği yok. Yani öyle erken.
Anladım. Normalde daha geç yani.
Evet.
Çok da tatlıymış. Size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Buranın ismini siz mi koydunuz?
Hayır, abim koydu. Neden?
Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, Ahsen. Onu hatırlattı.
Bizimki öyle değil. Yani isim gibi değil. Ah sen yok musun sen gibi.
Abiniz aldı beni yıllar öncesine götürdü.
Ah seni mi hatırladınız?
Hiç unutmadım desem. Neyse, madem öyle başka zaman diyelim.
Tamam, her zaman bekleriz.
Anlaştık. Ben yine gelirim daha uygun bir saatte.
Sözümüz olsun.
Hoşça kalın.
Tamam tamam gerek yok.
Lan ben size ne dedim?
Hocam saygısızlık etmek istemem ama bir araba sopanın üstüne ne dediniz? Azarladınız işte.
Kendinizi aklayın demedim mi?
Dediniz hocam ama işte yani mahkeme gününe daha var ya.
Mahkeme mi? Oğlum sen ne olmuşsun lan?
Ben anlatamıyorum vallahi hocam.
Sen karışma.
Kesin!
Hocam bak yine saygısızlık etmek istemem ama ben burada aklansam olmuyor mu? Hı? Yani şimdi hanıma sözüm var, çoluğum çocuğum var biliyorsunuz. Yani ne bileyim bunu bir iş bölümü olarak görsek Barca kaçsın, o halletsin, ben de mahkemede konuşayım. Yani biliyorsunuz benim ağzım laf yapıyor.
Sizden olmaz oğlum.
Ama öyle demeyin hocam. Yani şimdi bir helallik falan.
Özür dilerim hocam. Ama bize bir fırsat verin. Buradan kaçalım. Bunu da sırtımda çıkartacağım söz.
Hastaneye sevkiyatınızı sağlayacağım. Ambulansın içerisinde işinize yarayacak bir şeyler olacak. Yolda kaçtınız kaçtınız, eğer kaçamazsanız hastaneden sonra sizi hücreye koyarlar ki bir daha gün yüzü göremezsiniz.
Yüzünüzü kara çıkartmayacağım hocam.
Mahkumdan dayak yemiş polis yetiştirmişim ben. Daha nasıl yüzümü kara çıkaracaksınız? Gidecek hiçbir kapı kalmazsa bana geleceksiniz. Şşt. İşittin mi beni?
Yağmur.
İyi olacaksın kardeşim. Dayan, dayan. Dikkat edin. Hassastır o, dikkat edin. Bir yerini çarpmayın. Gel. İyi olacaksın, dayan. Dayan.
Parmesanlı abi. Eyvallah Okan.
Abi içeride sorun çıktı. Polisleri becerememişler.
Onlar zaten becerikli olsa içeride olmaz. Değil mi Okan? Bak biz içeride miyiz? Hayır.
Ya adamları tepeden aşağı iyice bir mezetmişler ama biri gelip polisleri kurtarmış. Şimdi hastaneye götürüyorlarmış.
Hastane mi?
Evet abi.
Birileri bunlara yardım ediyor. Yolda kaçıracaklar bunları. Yürüyün hadi.
Bak ben polisim. Size bir zarar gelmeyecek. Siz beni salacaksınız, ben sizi. Hadi binin arabaya. Hadi.
Hadi hadi. Ne oluyor ya? Ha?
Sakin oğlum, sakin.
Neredeyiz?
Sakin.
Aa, oğlum sen vardın, Sadri vardı.
Sadri Hoca'nın selamı var. Yürü.
Sen beni kaçırmaya mı çalıştın ha? Oğlum ben gelin miyim ha? At mıyım? Ne yapıyorsun? Kimi kaçırıyorsun sen ya? Bak bana bak. Ölsem sözümden dönmem, tamam mı?
Ne halin
Ne çabuk fikir değiştiriyorsun lan sen ha?
Çetin nerede lan?
Abi o yedi bir tane galiba.
Yedi de nerede? Neyse. Yaşıyorsa gelir. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. Yürü.
Elimizdeki adamı kaçırıyoruz lan, elimizdeki adamı. Merak etme. Hansel ve Gretel gitmiş olabilir ama ekmekleri elimizde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.